Mırra gözlüm, dibek dudaklım.
Aa bak güzel abi.
O da güzel oldu.
Güzel abi gerçekten.
Mırra gözlüm arkadaşlar. Hep beraber sayıyoruz. Anında Fatih Pestil tarafından bestelenecek bu şarkı. Hep beraber sayıyoruz. Türkiye'yi Eurovision'da temsil edecek Mırra Gözlüm adlı eser alkışlarınızla geliyor. 3,
Seni unutmak mümkün mü? Çok zor bir tanem, çok zor. Seni unutmak mümkün mü? Çok zor bir tanem, çok zor. İçime deli gibi işledin. Nerede benim o fişlerim? İçime deli gibi işledin. Nerede benim o fişlerim? Güzel tatlı sözlüm, mırra gözlüm. Güzel tatlı sözlüm, mırra gözlüm. Gözüne sakın sürme çekme, kara kaşın yeter sevgilim. Senin o dudakların var ya, damarıma işler bebeğim. Damarıma işler bebeğim. Mır ra ra mır ra mır ra ra mır ra. Hep beraber mır ra mır ra mır ra mır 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 ra mır ra mır ra. Seni seviyorum, hala unutamıyorum. Seni Hala unutamıyorum. Şirin gülüşün, o tatlı öpüşün. Şirin gülüşün, o tatlı öpüşün. Seni seviyorum. İnan bana unutamıyorum. Güzel sözlüm, güzel sözlüm, haydi. Güzel sözlüm mırra, mırra gözlüm. Güzel sözlüm, mırra gözlüm. Siz de güzel sözlüm, mırra gözlüm, o güzel gözlüm, mırra gözlüm. Haydi. Mırra, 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 mırra. Sen misin? Mırra, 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 mırra. Güzel sözlüm.
Bravo! Bravo! Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Mahşeri Cümbüş Türkiye'yi bu sene Eurovision'da muhteşem bir şekilde temsil etti.
Hangisi senindir baba?
Gerçekten çok iyi hazırlanmışlar. Türk kültürünü de tanıttılar, mırracıları da çıkarttılar.
Hiç hazırlanmadık ki. Evet, mor ve ötesine başarılı.
İnanılmaz bir dans ekibiyle hazırlanmışlardı. Vokaller de süperdi. Bir kez daha tebrik